Esselamu aleyküm kıymetli dostlar, bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Erkeğe karısını neden dövdüğü sorulmaz mı? Böyle bir rivayet Ebu Davud'da ve İbn Mace'de geçiyor. Ancak hiçbir alim bu rivayet için sahih demiyor. Herkese göre zaten bu rivayet zayıf. Dolayısıyla bu rivayetin ciddiye alınmasına gerek yok. Ancak bazıları bunun propagandasını çok yaptığı için, çok konuştuğu için sanki sahih bir rivayetmiş gibi, herkes uygulamak zorundaymış gibi pohpohladığı, şişirdiği için konuşmak zorunda kalıyoruz. Aslında bu zayıf bir rivayet ve ciddiye almaya gerek yok. Gerçi rivayet sahih olsa bile onların dediği gibi anlaşılmak zorunda değil. Çünkü onlar erkek karısını istediği gibi döver söver, kimse ona karışamaz diye bir mana çıkarıyorlar. Bu şekilde yorumluyorlar metni. Halbuki metinde böyle bir ifade yok. Şimdi inceleyelim. Şu anda Ebu Davud'a bakıyoruz. Ebu Davud'da geçen hali. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan naklediyor. Diyor ki: La yus'elur raculu fîmâ tarabe imra'etehu. Bir erkeğe karısını neden dövdüğü hakkında soru sorulmaz. Hazreti Ömer'den kim naklediyor? Eş'as bin Kays. Şimdi bunu konuşacağız zaten. Bu da ilginç bir adam. O da sahabi. Ondan kim naklediyor? Abdurrahman el-Müsli. Bak, Abdurrahman el-Müsli'nin tek bir rivayeti var. O da bu. Ve bu ravi Abdurrahman el-Müsli zayıf bir ravi. Bu sebeple zaten bakın ne diyor? Hüküm vaifun. Bu rivayet zayıftır. Şimdi İbn Mace'deki haline bakalım. İbn Mace'de de aynı şekilde geçiyor. La yus'elu raculu fîmâ yadribu imra'etehu. Tek fark orada maziydi. Darabemra'etehu şeklindeydi. Şimdi yadribu imra'etehu şekline gelmiş muzari. Bir de burada devamı var. Vitir namazını kılmadıkça da uyuma diyor devamında. Bakın hüküm nedir? Vaifun, zayıf. Sadece Elbani değil, diğer alimler de bu rivayetlere zayıf diyorlar. Bende başka tahkikler var. Onlarda da zayıf diyor. Çünkü senedinde bulunan Abdurrahman el-Müsli sebebiyle. Bu da Riyazu Salih'inde geçen kısmı. Burada da aynı şekilde mazi olarak almış. Bu rivayeti kimler tahric etti? Ebu Davud'da geçiyor, İbn-i Mace'de geçiyor ve isnadı nedir? Zayıf, Abdurrahman el-Müsli sebebiyle. Diyelim ki bu rivayet sahih olsaydı. Yine böyle bir mana çıkmazdı. Neden? Önce olayı anlatalım. Sahabi olan Eş'as bin Kays Hazreti Ömer'in evinde geceliyor. Geceleyin Hazreti Ömer hanımıyla kavga ediyor. Bu Eş'as bin Kays da Hazreti Ömer'le hanımın arasına giriyor ve onları ayırıyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer Eş'as bin Kays'a bu sözü söylüyor. Bir erkeğe karısını neden dövdüğü hakkında sorulmaz. Belli ki Eş'as burada aile içi bir meseleye dahil olmak istiyor. Hazreti Ömer de buna izin vermiyor. Rivayetin kendisi zaten zayıf. Bana sorarsanız rivayetin metni de problemli. Çünkü Hazreti Ömer gibi bir adam gecenin bir yarısı karısıyla yaşadığı bir olay sebebiyle başka bir erkeğe izahat vermez. Onu işine hiç karıştırmaz zaten en başında. Öyle bir müdahalede bulunacak kişiyi de anasından doğduğuna pişman eder büyük ihtimalle. Nitekim Buhari'de geçen 7023 numaralı hadiste açıkça belirtildiği üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün cennette kendisini görüyor. Bir köşkün yanından geçerken bu köşkün kime ait olduğunu soruyor. Hazreti Ömer denilince de onun kıskançlığını hatırlayarak yüzünü çeviriyor. İşte Hazreti Ömer ailesi konusunda hassas birisi. Nasıl oluyor da gecenin bir yarısı hanımıyla kavga ederken başka bir erkek gelip de onun işine karışabiliyor? Aynı evde kalmışlar ve bunun üzerine Hazreti Ömer de ona izin vermiyor.
Tabi burada metne kalmadan zaten senedinde problem var. Ama metinde de yine problem söz konusu. Velev ki sahih olsa bile Hazreti Ömer burada benim karım değil mi istediğim gibi döverim söverim tarzından ziyade bu aile içi bir mesele, sen buna karışma demek için bu rivayeti naklediyor. Dolayısıyla bu rivayetin üzerinde tepinenlerin anladığı ve yorumladığı gibi anlamak ve yorumlamak zorunda değiliz. Gayet doğal bir şekilde bu aile içi bir meseledir. Aile içi meselelerde karışılmaz. İşte bunu anlatmak istiyor da diyebiliriz. Çünkü aile içi meseleleri dışarıya aktardıkça fitne, fesat artar. Daha çok müdahale oldukça işler daha çok karışır. Diyelim ki o kadının bir ayıbı kusuru var. Herkesin içinde söylenmemesi lazım. Veya o erkeğin kendisinin bir ayıbı kusuru var. Bunun ortaya çıkmaması lazım. Ama bunları karıştırdıkça ne olur? Daha çok ortaya çıkar. Fitne alır başını gider. Diyelim ki bir de erkek sinirli. Hanımıyla kavga etmiş gelmiş. Siz daha biraz sorup durursanız ne yapar? Daha da çok sinirlenir. Belki daha büyük olaylara sebebiyet verirsiniz. Bu sebeple ne yapacaksınız? Ona ailesi hakkında özel durumları değil, onun kendisiyle ilgili durumları sorabilirsiniz. Veya onu iyiye, güzele, doğruya teşvik edecek hayırlı sözler söyleyebilirsiniz. Meselenin özeti budur. Ha, bu demek değil ki kadın dayak yer, oturur yerine susar, hiçbir şey diyemez. Öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Nitekim Hazreti Peygamber döneminde dini ve ahlaki açıdan hiçbir sorun yaşamadığı halde kocasından boşanmak isteyen kadınlar olmuştur ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onları boşamıştır. Demek ki bir kadın gidip mahkemeye boşanma başvurusunda bulunabilir. Tabii ki bir sebep ortaya koyması lazım. Ancak bir sebep olmasa bile farklı yöntemlerle boşanma gerçekleşebilir. Mesela örnek olarak bir tanesini göstereyim. Bakın bu kadın sahabi Cemile binti Übey bin Selül, Sabit bin Kays ile evli. Ancak bu evliliği devam ettiremeyeceğini anlayınca Hazreti Peygamber'e giderek kocasının dindar ve ahlaklı bir kimse olduğunu, bununla birlikte onunla imtizaç edemediğini ve boşanmak istediğini söyledi. Yani karakter olarak uyuşamıyor. Onunla evliliği devam ettiremeyeceğini düşünüyor. Bak dayak yok, sövme yok, hakaret yok. Yani aslında boşanmaya sebebiyet verecek şiddetli geçimsizlik diye bir şey söz konusu değil. Uyuşamamışlar, sevmiyor. Olabilir mi? Olabilir. Hazreti Peygamber de vaktiyle kocasının kendisine mehir olarak verdiği bahçeyi iade etmeye razı olup olmadığını sordu. Buna muhalaa diyoruz. Ona mehir olarak verdiği şeyi geri verecek. Neden? Çünkü boşanmayı kendisi istiyor. Yani adeta bir anlaşma yapmışlardı ve bu anlaşmayı kendisi bozduğu için haklı bir sebep de ortaya koyamadığından dolayı ne yapacak? O mehri geri verecek. Bu da aslında çok hassas, çok ince bir nokta var. Çok hoş. Hemen onu da söyleyelim. Bugün mesela bazı kadınlar neden evleniyorlar? Mehirleri alıp kocalarını dolandırmak için. Hemen kaçıyor, hemen boşanmaya gidiyor ve mehri de alıp gidiyor. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte kadınlar böyle sahtekarlık yapmasınlar, dolandırıcılığa başvurmasınlar diye bu tür kötü kadınların önünü kesmek için, bu kötü niyetin önünü kesmek için, çünkü kadının da aklını çelebilir ailesi veya başkaları, böyle yap, al parayı git diyebilir. Kadına tamam madem boşanmak istiyorsun, evet boşanabilirsin ancak mehrini geri vereceksin, geri iade edeceksin diyorlar. Buna muhalaa diyoruz boşanmada. Razı olduğunu bildirmesi üzerine, yani kadın bunu bildiriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Sabit'e diyor ki bahçeni al ve karını boşa. Yani o bir hakim böyle bir hüküm veriyor. Ve böylece boşanma gerçekleşiyor. Demek ki kadınlar da mahkemeye gidip boşanma talebinde bulunabilirler. Tabi bunun başka bir yolu daha var. O da nedir? Tefvizi talak dediğimiz mesele. Bu da nasıl olur?
Kadın kocasından boşanma hakkını evlenmeden önceye veya evlilik sürecinde de olabilir. Talep eder, ister. Der ki bana boşama hakkını vereceksin. Bunun üzerine kocası da bunu kabul ederse ve ona boşanma hakkını verirse kadın da mahkemeye giderek boşanma talebinde bulunabilir. Tabii ki en güzeli boşanmamaktır. Allah evlerimizi huzurla, bereketle kaim eylesin. Ancak biz burada hukuki süreçlerden bahsediyoruz. Hukuken bunlar olabilir. Bu konuyla ilgili güzel bir makale var. Erkeğe karısını niçin dövdüğü sorulmaz rivayetin merfu hadis mevkuf hadis iltibası açısından tahlili. Burada rivayetin merfu olup olmaması bile tartışılıyor. Ki zaten rivayetin zayıf olduğu da ifade ediliyor. Nitekim açıkladığımız şekilde de cümleler var. Açıklama kısmına bırakırım. Siz de kendiniz okursunuz, istifade edersiniz. Allah'a emanet olun, <laughs> selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.